Cemal Granda dönemle ve Atatürk'le ilgili zaten yeri doldurulamaz bir otantik kaynak. Atatürk'ün Uşağının Gizli Defteri. Bizzat kendisi yazmıştır. Cemal Granda o kişidir. 190. sayfasında diyor ki 1930'ların başında, 1932 olması lazım. Ünlü İngiliz emekli subay Armstrong o ünlü Bozkurt kitabını yazdı. Atatürk biyografisi. Kitap yayınlandığı andan itibaren İngiltere'de de Türkiye'de de bir hayli ses getirdi. İlginç. Bu kitap yayınlanır yayınlanmaz hemen Bakanlar Kurulu kararıyla Türkiye'ye sokulması, işte Türkiye'de dağıtılması, basılması, satılması, çevrilmesi falan hepsi yasaklandı. Bir tabii yani niçin yasaklarsın? Şimdi denilecek ki iftiralar var. İftiraya cevap verirsin. Çünkü yasakladın mı yani bir çeşit orada yöneltilmiş sana haklı ya da haksız, gerçek ya da uydurma suçlamalara da bir haklılık zemini karinesi oluşturmuş oluyorsun. Konumuzla ilgili kısmı şu. Baştan itibaren fevkalade gürültü kopartmış bu kitapla ilgili diyor Cemal Granda, sofrada hizmet ederken ben de kulak misafiri oldum. Atatürk yanındaki arkadaşlarına Armstrong bu kitapta benim aleyhimde kullanmış olduğu bilgileri Latife'den almıştır yorumunu yaptı. Böyle bir cümle kurdu. Şimdi az önce işaret ettiğim yalanı hatırlatayım. Resmi tarihin konumuzla ilgili büyük yalanı neydi? İşte bir düşüncesizlik, genç kadınlık kaprisi hatası neticesinde Latife Mustafa Kemal'in onu boşamasına sebep oldu ama o andan itibaren muazzam bir pişmanlığa sahip oldu. Ölünceye kadar devam ettirdi. Pişmanlığın yanı sıra da Mustafa Kemal'in aşkıyla yandı, tutuştu. 49 sene öyle gitti. İyi ama o zaman yani Latife bizzat Mustafa Kemal'in ifadesine, tespitine göre o kitaptaki, yani bana şunu demeyin, peki bunlar ne tür bilgilerdi, ne tür detaylardı? Şu kadarını söyleyebilirim. Aranızda Rıza Nur'un Hatıratı'nın 4. cildini okumuş olan varsa işte onunla yarış edebilecek bir kitaptır bu. 1990'larda bu çok zülfiyare dokunan bölümleri sansürlenerek, nokta nokta konularak, hatta Danıştay kararıyla kitap Türkçe'ye ilk defa çevrildi, basıldı. Ondan sonra bilebildiğim kadarıyla bir daha yeni baskısı yapılmadı. Şimdi o 90'lardaki Arba Yayın Evi baskısından hani sahaflardaki herhalde müzayede fiyatıyla satılıyordur. Arzu edenler bulabilirlerse alsınlar, okusunlar. Çünkü nokta noktaları akıl yürüterek doldurmak kolay olabiliyor. O zaman hani tam metnine ulaşabiliyorsunuz kitabın.